Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş.
Ben bir öğretmenim. Düşmanımdır cehalet. Fikirlerim ışık saçar, yarınlar için elbet. Kalbimizde yoktur asla kin ve nefret. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Tedbirsiz insan elbette hasta olur. Doktordan kaçan candan olur. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Mustafa Kemal Başkomutan, izindeyiz, şaşmayız yolundan. Şehit korkmayız candan. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Sınırda asker, içeride biz varız. Vatan yolunda ölümü şeref sayarız. Vatan gece gündüz demez görev yaparız. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Adalet mülkün temelidir sözümüz. İnan, inancımızdan gelir tüm gücümüz. Doğruluktan şaşmaz, dönmez yönümüz. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde.
Köylü efendisidir milletin.